Arkadaşlar geri döndüm. İki bölüm olacak demiştim. Bu da ikinci bölümümüz. Hemen başlıyorum. Başladık. Ve arkadaşlar maçımız hücum. Belki üç bölümde olabilir, belki dört bölümde olabilir. Ama ne kadar olursa olsun lütfen izleyin. Kapan, kapanabilir. Çünkü şarjımız sekiz. Bakayım. Belki sekiz yediymiş. Hmm. Çok az ölün, ölürsem çık çıkacağım. Hadi çabuk başla. Bakın arkadaşlar bir dakikamızı bunu harcıyoruz ya. Bir saniye bile bekleyemem. Açılacak, hemen kapanacak. Sonra süre doldu mu? Kapanacak, hemen açılacak. Böyle istiyorum. Bakın internetim kaç? Bakalım. Full mü? Tek altı çekmiyor. İnternetin dibindeyim. Ne kadar havalanırsan o kadar güçlü olursun. Bir dakika arkadaş. Şunu şöyle koyalım. Ya niye kasıyorsun?
Mavi bölge nerede? Vermiş. Şimdi nasıl kızlar bize? Nerede? Oradan mı yedim? Yok artık. Kanka yardım et, yardım et, küserim, yardım et, küserim.
Küçük serçe. Küçük serçe. Küçük serçe.
Arkadaşlar çıkmak zorundaydım. Bakın şarjım altı. Siz de görüyorsunuz. Maalesef hepinizi seviyorum. Ne olur kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.